Day, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda fotoğraflarınızın arka planını nasıl silebileceğinizi göstermek istedim. Ee, uzun süredir video atamadım. Özür dilerim. Neyse, çok uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Ee, fotoğraflarınızın arka planını silmek için benim için en uygun gördüğüm uygulama bu gösterdiğim arka plan silici. Zaten Play Store'da kendisi mevcut. Şu an ekrana fotoğrafını vereceğim. Ee, uygulamamızı açıyoruz. Ve burada Load a Photo diye kısım var. Ona tıklıyorum ve kendi galerinize yollayacak. Buradan ben az önce Huawei logosunu indirmiştim örnek olsun diye. Done diyorum. Buradan Auto seçeneğini tıklıyoruz ve basılı tutarak bu arka planını sil siliyoruz. Basılı tutarak bu arka plana getirip onu bıraktığımızda arka plan yok olacak. Ee, burada kendiniz böyle harflerin arasında kalmış yerleri de böyle temizleyebilirsiniz. Veya manuel kısmına tıklayarak buradan kendiniz elinizle silebilirsiniz. Ee, yaptıktan sonra done diyorum. Zaten çok kısa bir video olacak. Yine save diyorum. Ve finish diyorum. Ve galerinize kendisi gelmiş olacak. Bunu kanıtlamak için ben InShot uygulamasını açacağım. Bir dakika. InShot uygulamasında e, bir fotoğrafın üstüne onu yapıştıracağım. İşte beyaz bir fotoğraf aldım. Şimdi buna yapıştıracağım. Bir dakika. Zaten burada mevcut. Sizinki burada çıkmazsa artı kısmına tıklayarak galerinizden seçebilirsiniz. Bu videomuz da böyleydi. Kısa bir video olduğunu farkındayım. Ee, uzun bir zamandır video atamadığım için gerçekten çok üzgünüm. Şimdi atmaya çalışıyorum. Neyse, işinize yaradıysa like atmayı unutmayın lütfen. Gelecek videoda görüşürüz. Hoşçakalın.
Day, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die.